Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2 Mart 2024 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto ile alakalı tüm sonuçları açıklanır açıklanmaz aktarmaya çalışalım. Ekranda zaten tahlil numaralarımızı görebiliyorsunuz. Bu numaralar 8, 19, 47, 54, 56, 78, Joker sayımız 59, Süperstar sayımız 81. Bunlar bizim 2 Mart 2024 Cumartesi günkü çılgın sayısal loto oyunda tahlil numaralarımız. Bu numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz ya da Süperstar sayısını oynayabilirsiniz. Bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üzerinden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyelerin tutarlarını yine buralardan kolaylıkla kontrol edebilirsiniz. Bu bilgilendirmeyi sizlere aktaralım. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 1 numara çıkmış. 10-20 arasından 1 numara var. 20-30 arasından yok. 30-40 arasından da yok. 40-50 arasından 1 numara. 50-60 arasından 2 numara var. 60-70 arasından yok. 70-80 arasından 1 numara var. 80-90 arasından çıkmamış. Joker sayımız 50 ile 60 arasından. Süperstar sayımız 80 ile 90 arasından çıkmış. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Ekranda görebileceğiniz şekilde sayılarımız dağılmış. Çılgın sayısal loto biliyorsunuz Süper Loto ile birlikte en yüksek ikramiye veren şans oyunudur. Oynaması da oldukça basittir. 1'den 90'a kadar 6 tane numara işaretliyorsunuz. Ekstra ücret verip Süperstar numarasında oynayabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 2 Mart 2024 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.